Bana şiir ağacı diyorlar. Oysa daha yeni dikildim. Doğumumu yeni dadası verip üstüne biraz can suyu ekledim. Bana şiir ağacı diyorlar. Fidan gibi sözcüklerim varmış. Yapraklarımdan ilham akarmış. Oysa körpe dallarım belki Nisan yağmurlarına bile dayanamaz. Bana şiir ağacı diyorlar. Dallarım incecik. Tutsam belki kırılacak. Başka ağaçların gölgesinde kim bilir ne kadar tutunacak. Böyle bir ağaca salıncak kurmak delilik değil mi? E ben de akıllıyım demedim ki. Önümüzde dadas vakti olunca kur dedim şiir salıncağını şöyle. Tam da Şubat'ın başı, yani cemre zamanı. Belki ikinci cemrede bizim ağaca düşer, varsa nasibimizde. Bana şiir ağacı diyorlar.